Devlette paralel yapı kurmak isteyenler, devletin kurumları içerisine sinenler, şunu bilesiniz ki istediğiniz kadar oralara yerleşin. İninize gireceğiz, ininize.
Emniyete yönelik paralel yapı iddialarına ilişkin bu sabah yine operasyon başlatıldı. Hükümetin cemaate yönelik operasyonları uzun bir süredir sakinliğini koruyordu ki operasyonlar yeniden ivme kazandı.
Hırsızdan korksan polis olmazsın be!
Ankara Emniyet Müdürlüğü yasa dışı dinlemelerle ilgili olarak bugün bazı adreslerde arama yaptı. Kişiler siyasal ve askeri amaçlı casusluk yapma gerekçesiyle suçlandı.
Efendim, neden gözaltındasınız?
Soruşturmada biri cezaevinde olmak üzere on dördü Ankara'da, diğerleri İstanbul, İzmir, Siirt ve Ağrı'da toplam on sekiz kişi hakkında gözaltı kararı çıkarıldı. Gözaltı listesindeki bazı isimlerse oldukça dikkat çekti. Eski İstihbarat Daire Başkanı Ömer Altıparmak'la eski Ankara Emniyet Müdür Yardımcısı Lokman Kırcılı da gözaltı listesinde yer aldı. Altıparmak emniyete gelerek teslim oldu.
Komiser yardımcılığımdan İl Emniyet Müdürlüğü'ne kadar beraber çalıştığım amirlerim çalışmalarımızdan dolayı sürekli olarak bizi takdir ve taltif ettiler. Ancak ne olduysa on yedi yirmi beş Aralık operasyonundan sonra oldu.
Ayrıca soruşturmada bazı TÜBİTAK görevlileri de yer aldı. Bu operasyonda da yine dikkat çeken isim Twitter fenomeni Fuat Avni oldu. Daha önceki yasa dışı dinleme operasyonlarını gözaltılardan saatler önce yazan Fuat Avni, gece saatlerinde attığı tweetlerle bu sabahki operasyon hakkında da bilgi verdi.